Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir videoyla beraberiz. Etrafımızda bazı insanlar olduğunu zannettiğimiz varlıklar var, metafizik varlıklar. Biz bunlar hakkında görüşlerimizi ortaya koyacağız Mehmet Hoca'yla. Evet arkadaşlar, kanalımıza gelenlere teşekkürler. Bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu full izlemenizi tavsiye ediyoruz. Önemli konular ve kanalımıza destek olabilir, bildirimleri açabilir ve katıla da katılabilirsiniz. Evet hocam, bazı insanları ben görüyorum böyle. Bir yere gittim, kalabalık bir yer. İnsanlara bakıyorum böyle, bazen böyle benim gözümde değişiklik bir şey oldu hocam. Şimdi hastalandım ya ben 20 kaç gün. Ben insanları görünce, ağaçları görünce, gökyüzüne bakınca bana bir farklı bir şeyler oldu. Yani bazı şeyleri anlıyorum böyle, alıyorum böyle enerjileri. Bazı insanlara sanki böyle bu insan değil diyorsun ha, ya bu hayvan şeklindedir. Hayvan gibidir yani, böyle şekil hayvan gibidir. Benim yüzü bana hayvan gibi geliyor. Bazı insanlara bakıyorum, diyorum ki bu adam insandır yani. Biliyorsun insan olduğunu. Bazı insanlara bakıyorsun, ya diyorsun bu adam şeytan mıdır? Yani içindeki şeyi görüyorsun böyle, enerjileri.
Ha, o senin göz perden açıktır.
Bunlar nasıl oluyor hocam?
Sen iyi kötüyü ayırt edebiliyorsun. O da Allah'ın bir hikmetidir. Herkes bunu çıkaramaz. Öyle içimizde yaşayan sanki hepsi insanlar mıdır? Yok, insan tipiyle gezen bazı melesleşmiş insanlar var.
O nasıl oluyor hocam?
O da öyle oluyor tabii.
Melez.
Ya çok değişik ilimler var. Karışıktır yani. Mesela bir tane metafizikle beraber bir insanla evlenme olunca ne olur? He? Ne oluyor?
Hocam şimdi bu metafizik mesele. Metafizik meselede bu çok merak ediliyor. Şimdi bunlar insan şeklindedir ama insan gibi görünüyorlar, insan değiller.
Ya çeşit çeşit metafizikler var kardeş.
Bu melez meselesi nedir melez?
Melezle bir metafizikle bir insanın yani DNA'sını birleştirdiği zaman, birleştirme olduğu zaman orada doğan çocuğa melez denir.
Tamam, şimdi bu biyolojik değil, metafizik nasıl oluyor?
Ha, metafizik ezelden beri vardı metafizik. Abi buna
İnsanlarla beraber olan varlıklardan bahsediyorum. Mesela cin ve insan karışımı ya da başka bir varlık.
biyolojidir. DNA'ları karıştırıyorlar. Resmice yapıyorlar bazı yerlerde.
Tamam, bazı insanlar insana benziyor ama şekline baktığı zaman insan gibi değiller. Yani gözleri bile değişik var.
Ya işte onun ruhaniyeti metafiziklere bağlanmış.
Evet.
Ya.
Bunlar içine sonradan mı giriyor?
İçinde sonra da karma olmuş ha. Ya.
İşte bu karmadan ben merak ediyorum.
Yani bu karmadır mesela metafizik kendine bir beden bulmuş, içine girmiş eti.
Evet.
Ya metafiziklerin vücut ruhaniyetleri bir beyin gücüdür, beyin zihindir ha. Zihindir ha.
Bir insanın bedeninde yer buldu mu içine girer ha. Orada karma olur ha. İki milyara görünür ha. İşte bu ha. Karma olur ha. Ya.
O da enteresan bir durumdur.
Ya bu çok güzel ya, işte böyle yani dünyada yaşayan metafizikler vardır. Metafiziklerin bedenleri yok olduktan sonra onlar insanların bedenine giriyorlar ha, anladın? Ya insanların bedeni içinde
O zaman insanları kullanabiliyorlar da.
hüküm yapıyorlar. Kullanabiliyorlar tabii ama iyi metafizikler de vardır, yanlış anlamayalım. Ya.
O zaman bunlar etrafımızda çok mu var?
Ya valla belli değil işte, böyle bir ilim vardır yani metafizik, evet, kendi bedenini böyle, ölümü de böyledir. Ha, ölümü böyledir. Bedenini kaybetmiş ama fizik beyni yaşıyor. O da kendi beynine bir insan vücuduna ihtiyacı var, bir insanın vücuduna giriyor. Enerjidir ha. İçine girmiş.
Onu da hapsediyor.
Onun içine girince ruhaniyetiyle beraber karma oluyor ha.
Hani tam onu nasıl yönlendirebiliyor mesela?
Yönlendiren mesela böyledir. Artık onu yönlendiremez, beraber yaşar. Bazı bilgiler o verir, bazı şekiller o onu gözünde yansıtır.
Hocam bazı insanlar şeytan gibi hareketleri var. Mesela bunlar
İşte bazı kişiler metafizik içindedir ha.
bu böyle kalsın. Geliyor.
Metafizikin içine girdiğine dair işarettir. Çünkü değerli kardeşlerim, metafizikler dünya üzerinde, dünyanın yer altında yaşayan metafizikler ayrıdır. Dağ, semada, güneşten öte gelen metafizikler ayrıdır. Yeryüzündeki metafizikler mesela onlarla bir ölümü olduğu zaman var ya, ölüm. Mesela vücut ölüyor ama onların metafizik ruhaniyetleri yaşıyor. Eğer kendilerine bir beden bulmak için bir insanın bedenine girerler. Ve kendi akrabalarına telepatiyle, kendi geçmişinde geldikleri kişilere telepatiyle haber gönderirler. İşte mesele bu. Evet.
Evet hocam, şimdi bu enteresan bir durum.
Çok değişiktir. Ha.
Peki bu cin aleminden bazı kadınlara işte gebelik meselesi var. Bazıları erkeklerin çocukları da oluyor. Mesela bunlar nasıl oluyor? Bu nasıl varlıklar? Bunlar görünmüyor herhalde. Metafizik alemde kalıyor değil mi bunlar? Cinlerle olan.
Ya şimdi cinlerle alakalı olanlar ayrıdır. Mesela bazı bir insanla bir cininle beraber kalmaları onlar aleminde Doğan bir çocuk ya bir cin doğar ya bir insan doğar. Ya bu da var ha. O yüzden değişik bir şey kanallara girer. Ya onlar ayrıdır. Ya valla çetin. Çok değişik haller oluyor ha. Ya metafizik ayrıdır, cin ayrıdır. Bir cinle bir insanla evlenmesi ayrıdır. Mesela ya çocuk cinlerin yanında kalır, ya annesinin yanında kalır. Ha bu ha. Ya. Çocuk ya cin olarak görünmez olur, yahut da anne gibi görünür olur ha.
Peki mesela insan gibi görünse onun bazı cin yetenekleri olur mu?
Ya insanla, cinle karma bir hali olur ha. Ya. Tabi cini yetenekleri olabilir. Ya. Olabilir.
Bu da
Onu takip ederler. Yani onunla beraber sohbet ederler. Onun babası kimse, kavmi kimse, sülalesi kimse onu yalnız bırakmazlar çetin ha. Ya.
evet.
Evet böyledir. Takip ediyorlar. Onu yalnız bırakmazlar.
Yalnız bırakmazlar. Yine onu takip ederler, yine ona destek de olurlar gibi.
Destek olurlar tabii. Onunla beraber onu takip ederler. Hem annesini takip ederler hem de çocuğu takip ederler. Onlar böyle kabile kabile ayrı cinler vardır ha. Rahmani cinler de vardır. Mesela böyle işte. Mesela Rahmani cinler vardır, şeytani cinler vardır. Değişik değişik dinlere mensup olan cinler vardır. Onların alemleri değişiktir, boyutları değişiktir. Ya. Ama ekseri cinler insanlarla evlenen yani Rahmani cinlerdir. Evet. Yani rahatsız etmezler. Evet. En sonunda insan istemese de güzellikle de o insana ayrılabilir. Ama bazı gaddar cinler de vardır, şeytani. Onlar zor zor ayrılmaz. Yani çok incitirler insanı. Bir insan onlardan ayrılmayı istediği zaman da onu incitirler. Kolay kolay ayrılmazlar. Evet, okuma lazım. Rukiye okumak lazım. Ya. Ama Rahmani cinler kolay ayrılır.
Hocam bir tane alim var Irak'ta.
Evet. Evet.
Adı da Şeyh Ali Kurdistani. Bu adam Irak'ın Kürt bölgesindedir. Dünyaca meşhurdur. Kanalı da var. 1,5 milyon abonesi var. Şimdi bu insanların gözü önünde farklı dinlere mensup insanlar da geliyor yanına ve onlara dua okuyor. Gözleri mesela görmüyor ya böyle. Elini gözünün içine koyuyor. Ayet, ayet okuyor. Diyor ki benim hiçbir mucizem yok. Allah mucizesidir. Deli olanlar, korkanlar, gözü görmeyenlerin hani ben videosunu açıp canlı canlı herkes ona getiriyor böyle. Yazıkhanesi var. Ve hepsi iyileşiyor. Hepsi gidiyor. Şimdi bu nasıl olabilir? Bir de bir arkadaşa söyledim. Arkadaş dedi ki onun gibi bir tane adam daha var. Hristiyandır dedi. Şeydir dedi. Brezilya'da var dedi. Aynı bunun gibi. Peki bu nasıl oluyor bu durumlar?
O da bir ilimdir. Çetin, o da bir ilimdir.
O da derin bir ilimdir ha. Ya cinlerden almış yahut da Allah Teala ona ayrı bir kapı duasını kabul etmiştir.
Çünkü ayetlerden okuyor, ayetleri okuyor, veriyor.
Ya işte ona ayrı bir kapı açılmıştır. Onun kadamları var. Kur'an-ı Kerim'de her ayetin bir dört tane kadamı vardır. Ya.
Demek işini doğru yapıyor, düzgün yapıyor.
Tabii Allah içindir ya. İşte onun bütün duası kabul oluyor.
Elini çocuğun gözüne koyuyor.
Evet. Ya.
Türkiye'den gitmiş oraya. Mesela başka yerlerde Almanlar da onun yanına gidiyor.
Evet, evet.
Ve adam onlara hakikaten de öyle kendine güveniyor ha. Yani diyor bu benden ne Allah'tandır.
Evet.
Duasını okuyor.
Bak Allah'tan.
Adam diyor gözüm açıldı görüyorum. Kaç diyor 4. Diyor bu kaç 5.
Yani bir görüyor, gözü açılıyor ha. Bu olay yani fiziksel bir olaydır Çetin.
Nasıl oluyor bu?
Tabii bu olay böyle her yerde de olabilir. Adam gözünü çıkarıyor, ile arkasını üstünü temizliyor, gene yerine koyuyor.
Yok yok adam hiçbir şekilde görmüyor.
Öyle yapanlar da vardır Çetin ha.
Gidiyor onun yanına. Tamam görmeyenler var. Yok yok bu adam yazıkhanesi var.
Saf kör olanların gözünü çıkarıp da yerine koyup da görenler de var.
Yok, o tek değil. Adam cinlenmiş. Geliyor orada bağırıp çağırıyor. Onun yanında adam vurunca çıkıyor gidiyor.
O da olur.
Ha. Diyor ki hatta ona konuşuyor diyor sen kimsin?
O da olur.
İşte diyor ben buyum, ben bu kabiledenim diyor çık. Çıkıyor mesela böyle bir enteresan.
Adam kuvvetli, adam Allah dostudur ha. Onun duası kabul oluyor ha. İşte bu. İşte mesele bu. Bu.
Mesela biri diyor ki benim sırtımda şey var, fıtık.
Evet.
Hiç öyle bir şey bir dua okuyor. O fıtıkı da öyle şeyden kursiden kalkıyor.
Evet.
O arabadan.
Evet.
Engelli arabadan kalkıyor yürüyor gidiyor.
Ya.
Diyor ki hiçbir şey kalmadı. Peki bu adam ya nasıl bunları yapar? Mesela şimdi bu eski zamanda yapsaydı Hz.
Nasıl?
İsa diyecekti. Yani Hz. İsa Aleyhisselam gibi mesela. Nasıl oluyor?
Ya bak, Esselamu aleyke ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın selameti ibad-i salihin üzerindedir. O da bir salih bir abdır ha. Bedel vermiş ha.
Yani şimdi mesela bu Türkiye'de diyelim bir adam böyle olsaydı var ya, diyecekti ben Mesih'im. Ben o adam hiçbir şey demiyor ha. Adam diyor ki bu Allah'tandır benden değil. Ben duamı okuyorum. Allah Kur'an için kabul ediyor.
Zaten
Kur'an için kabul ediyor diyor. Hiç de bir şey demiyor.
öyle bir kişinin elinde bile duası kabul olan biri olursa sonunda kendini şaşırıp da ben Mesih'im veya Mehdi'yim derse Allah onu o makamda düşürür ha.
Evet.
Ya.
O da zaten ona çok dikkat ediyor.
Dikkat ediyor tabii. Yani her şeyin bir makamı ayrıdır.
Hani işte ben bunu diyorum. Hani bazı insanlar bir şey yaşıyorlar. Hemen ben Mehdi'yim. Ben İsa'yım. Ben buyum. Ya o da hiçbir şey elimin yok bir.
Ya onlar cahiller, onlar bir şey bilmiyorlar ki.
Elim yok.
Zahiren kafaları karışmış, herkes bir karar, bir fikir tutmuş gidiyor.
Evet. Bir diyor bu hadis bana uyuyor. Benim burada bir benim var. Valla benim burada bir şeyim var. Ya bak diyorum ki adam Irak'tadır. Adam Kürdistan bölgesindedir. Adam Avrupa'yı geziyor, dünyayı geziyor. Adam bir sürü insanı iyileştirmiş.
Vallahi kardeşim, benle bu işler olmaz.
Canlı canlı da. Adam daha demiyor ben Mesih'im yani.
25-27 tane fiziki işareti olması lazım.
Hocam bir de hadisler karışmış ha.
Ya gördün.
Bundan da çıkmıyor.
Bir de duası kabul olması lazım Allah katında.
Evet.
Çok sevilen biri olması lazım. Değil mi?
Evet.
Ya.
Şimdi bak mesela bu adamın duası kabul oluyor. Adam Kur'an'ı da biliyor. Hocadır. Adam ya canlı canlı insana gelip yanına hasta geliyor gidiyor yani.
Şimdi bu dünya üzerinde yaşayan firavunların ne kadar silahı çok var?
Bu 1,5 milyon insan onu tanıyor.
Çok var değil mi?
Evet.
Ya işte bu silahların yok edilmesi için kişi ne yapabilir? O Mehdi olan.
Dua.
Duası kabul olmasa ne yapar? Ne yapacak?
Hiçbir şey yapamaz.
Hadi onun yüzünde bir ben var. 10 tane ben olsun. Ne yapacak?
Ama hocam bir tane yetmez 100 tane olsun.
Ne yapacak?
Benle mi savaşacak?
Ya orada ona o Firavun ona bir bomba atar, oradaki milleti hepsi yok eder, değil mi?
Evet.
Ya işte mesela bu. Gelecek Kaim Muhammed Mehdi duası kabul olur ha.
Yani öyle hemen atılmak değil. Mehdi Aleyhisselam'ı sevebilirsiniz.
Ya
Olmak isteyebilirsiniz.
o ayrı canım, o ayrı.
Belki dersin ki ben olmak istiyorum.
Yok yok, bu korumak değil, bu korumak, bu korumak değil.
O ola bir şey. Ama bu Allah'ın takdiridir.
Bu cahilliktir, bencilliktir.
Hani birçok kişi
Çok yanlış ha. Ben Mehdi'yim deme. Bak Mehdi demek ayrıdır. Ahir zaman Kaim Muhammed Mehdi demek ayrıdır.
evet.
Mehdi olabilir bir yerde var. Nasihat eder, birilerini hidayet eder. O Mehdi diye, o başka.
O Mehdi zaten o Mehdi herkes olabilir.
O asker komutanı da kendi askerini disipline hidayet eder. O da ayrı bir Mehdi'dir.
Evet.
O an ayrı. Ahir zaman Kaim Muhammed Mehdi kimse olamaz.
Onu İşte Allah seçecek.
Allah'ın emriyle ancak biri olacak. Ya işte Allah seçecek tabii. Ya.
İşte ben de onu diyorum. Bak ilmi olan adam sesini çıtını çıkartmıyor.
Ha. Ya zaten Muhammed Mehdi Allah'tan utanıyor demek ki ben Muhammed Mehdi'yim ha.
İlmi olan.
Allah ona yasak etmiş ha.
Evet.
Ne?
Peki bu adam biraz daha arkadaşlar araştırabilirler. Bu adamda bir enteresan bir ilim var. İlim meselesi.
Olsun, olsun.
Kör gidiyor adam gözünü yaş.
Adam belki tıbbi de okumuş.
Yok elini içine koyuyor. Öyle bir şey yapmıyor. Dua ediyor çıkıyor. Ben onu izlemiştim.
Tamam, işte o adamın duası kabul oluyor işte bu mesele budur, kıdamları vardır. Ha. Kur'an-ı Kerim'de her ayetin 4 kıdamı var Çetin.
Evet.
Ya 2 tane süflidir, 2 tane ulvidir. Adam iyi olsa 2 tane ulvi ona faydalı işler yapar.
Yani hocam ben sonra sana izletirim. Sen onu izlediğin zaman sen artık kararını verirsin. Bu ne mesele? Evet arkadaşlar.
Yok, ben sana inanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Hocam son söylemek istediğim bir şey varsa.
Yok valla Allah razı olsun. Ben biraz hastayım.
Evet. Eyvallah, kendine iyi bak hocam. Allah razı olsun. Geçmiş olsun hocam.
Şu bu işe var. Çi.